Covid salgını yaşanırken milletimiz bir de deprem felaketiyle sarsılmıştır. Bu vesileyle yüz on dört can kaybımız için Allah'tan rahmet ve yakınlarına sabır diliyorum. Yine binden fazla yaralımız için acil şifa dileklerimi sunuyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi son yıllarda birkaç kez depremle karşılaştı. Bunlardan birisi Elazığ depremi. O günlerde meclise getirilen deprem araştırma önergelerimiz reddedilirken Kanal İstanbul yapımına ilişkin kanun teklifi itirazlarımıza rağmen günlerce meclisi meşgul etmişti. Yine Ahlat'a Cumhurbaşkanlığı Sarayı yapılmasına ilişkin kanun teklifi mahkeme kararlarına rağmen kanunlaştı ama deprem için hiçbir tedbir alınmadı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bu kez yine bir depremle karşılaşmış bulunuyor. İzmir depremi. Deprem alanlarında gördüğümüz tablo şudur. Maalesef yüz on dört yurttaşımızı kaybettik. Binin üzerinde insanımız yaralı ve binlerce vatandaşımız barınaksız kaldı. Buna karşılık halkın dayanışması inanılmaz boyutta. Belediyelerle birlikte yurttaşlarımız seferber olmuş, arama kurtarma ekiplerine yardımcı olmak için büyük çaba içindeydiler. Halk örgütlenmiş, sivil arama kurtarma ekipleri enkazların başında gece gündüz demeden can kurtarıyordu. Sağlıkçılarımız aylardır nöbette ve görevinin başında. Hükümet ise devlet nerede, deprem vergileri nerede diyenlere hakaret ediyor. İşsizlik fonu neden işçiye değil de işverene destek fonuna dönüştü diyenlere size hesap mı vereceğiz diyor. Bunca deprem riskine rağmen imar affı çıkarılıyor, imar yasaları değiştiriliyor, ihale yasaları değiştiriliyor. Deprem fay hatlarının ve riskli binaların hala planlaması yapılmış değil. Deprem master planı yok. Kentsel dönüşüm için belediyelerle işbirliği sağlanmıyor. Bir türlü yol alınamıyor. Depremlerde en çok kayıp veren ülkeyiz. İzmir depremi altı nokta altı, aynı deprem Yunanistan'da da oldu. Çöken bina yok, ölü yok. Bizde yüz on dört kayıp. iki bin yirmi yılında Jamaika'da yedi nokta yedi büyüklüğünde deprem, sıfır kayıp. Rusya'da yedi ve yedi buçuk büyüklüğünde depremler, sıfır kayıp. Endonezya'da altı nokta dokuz büyüklüğü, sıfır kayıp. Papua Yeni Gine'de yedi büyüklüğünde deprem, bir can kaybı. Şili'de altı nokta sekiz, sıfır can kaybı.